İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar güzeller güzel Ayça Duran'dan ve başarılı oyuncu, karizmatik oyuncu Nabruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.